Akşamlar değerli izleyenler. Yepyeni bir mücadelede sizlerle birlikteyiz. Artık yeni yayın dönemimizde yeni logomuzla, yeni kimliğimizle sizlerle birlikteyiz. Sincan Sports olarak buradayız. Yeni yayın döneminin tüm kanalımıza hayırlı olmasını diliyoruz. iki bin yirmi dört yirmi beşin e, logomuz şu an için sağ üstte görünmüyor yeni logomuz. Yarınki Challengers League maçlarıyla birlikte görünecek. Bugünlük sadece bir özel özür diliyoruz. Yetişmediği için koyamadık. Ee, on biri hemen şöyle girelim. Ee, Royce, Corona, Palmer. Bir de en önde de Batsman olacak. Yedekler Keylor Navas, Hato Stamenic, Adekbenro Süleyman, Sankbin Koulibaly olmalı. Evet. Mücadeleye geçebiliriz. doksan dakika başlayacak. Son maç. Gruplar aşamasını böylece kapatmış olacağız. Ve Aksa Sigorta Sincan Stadyumunda yeni adıyla mücadele az sonra başlayacak. İşte Şampiyonlar Ligi marşı, tüyler diken diken. Dev maç başlamak üzere. Kaptanlar Cenk Özkaçar ve Inter'in kaptanı Bastoni para atışı için santra noktasındaydı. Lautaro'nun santrasıyla ki turnuvada Sincan Futbol Kulübü forması giyiyor. Mücadele başlıyor. Vermeeren, Patrick Şiş. Solda topla buluşan Di Marco. Di Marco. Yeni kamera açısı tabi zorlayacak bizleri. Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ın pası Lautaro, bir vuruş savunma. Marco Reus, Tecatito. Verdi pasını Adegbenro'ya, Ayna'ya, Ayna. Müthiş gitti Ayna. Soldan içe kat etti, arkadaşlarını bekledi Ayna Ola. Orta geldi, Batshuayi'nin kafası Yann Sommer'de kaldı. yedinci dakika Yann Sommer. Ayna Ola. Hummels. Cenk Özkaçar. Marco Reus içinden geçti rakibinin. Marco Reus. Dış çeperden gelen Erik Sanchez denedi kaleyi Yann Sommer. Etkili geliyor Sincan Futbol Kulübü. on bir dakikayı geride bıraktık. Müsabakada son on altıyı garantiledi Ankara temsilcisi temsilcimiz. Daha rahat olacağını düşünüyoruz bu maçta. Sinyon veremedi pası Defray'a kaptırdı. Defray.
Arda gitti ona basmaya. Arda çekti, yıkamadı ama ara pası, pas arasını yaptı, müdahale etti Hummels. Şiş'in ona bir müdahalesi var. Avantajı oynatıyor maçın hakemi Cenk Aynaola. Marco Reus. Marco Reus'dan Tecatito'ya. Tecatito verdi. Bat. Şahi Sommer. Müthiş çıkardı Yann Sommer. Vermeeren. on altı dakika geride kaldı. Batshuayi ile gole yaklaşıyor Sincan Futbol Kulübü. Bir kasma oldu, umuyoruz. Yayın hatlarımızda bir sıkıntı yoktur. Sağ iç koridorda Zeballos. Orta geldi, bir kafa Şiş'ten. Dengeli değil. Kale vuruşunu Nick Pope paslı kullandı. Cenk'e çıktı. Cenk. Solunu aldı. Uzun bir pas Ar Palmer'e. Palmer. Asinyon tekrar Palmer'e. Çizgide aldı. Palmer gidiyor. Cole Palmer. Palmer Defra'yı geçemedi. Baskı için o noktada Palmer. Di Marco'ya geldi top. Arda yine açıldı kanada doğru. Şiş. Patrick Şiş. Barella. Di Marco. Di Marco'nun pası Şiş'e. Şiş'in önü müsait ama iyi vuramadı. Savunmada bozdu. Nick Pope'ta kaldı top. Ayna. Tecatito. Marco Reus sıyrıldı ama kendisi rakibinin perdesinde kaldı. Zeballos. Zeballos, Cenk'in sert müdahalesi, Lautaro'da kaldı top. Pozisyonu sürüyor Inter'in. Barella'ya çıkarıldı. Barella, Nick Pope korner. Müthiş uzandı Nick Pope. yirmi yedinci dakika. Henüz gol sesi çıkmadı Ankara'da, Sincan'da, Aksa Sigorta'da. Di Marco. Di Marco. Lautaro. Pasını verdi. Asinyon! İpten aldı takımını Asinyon. Arda Güler kontrol etti topu, kanattaki açıklığı gördü. İşleme niyetinde orayı işledi de Arda. Koptu gidiyor Arda. Arda gidiyor. İçeriye ortayı geçti. Arka direkte Tecatito uçtu bitirdi. Jesus Corona, Tecatito. otuz ikinci dakika. Ankara'da perdeyi açıyor. İşte o epik gol müziği. Arda Güler, muz orta. Tecatito görsel bir şölen. Köşeye tertemiz bir kafa vuruşu. İşte Murat Hoca. Turnuvada işler hiç iyi gitmiyor. Gamepad'de bir sorun oldu. İnşallah bir daha olmaz. Turnuvada işler iyi gitmiyor Sincan Futbol Kulübü için. Virtual Challengers League'de maalesef şu ana kadar galibiyetle tanışamadılar. Pazar günü önemli bir Velocidad maçı var. Di Marco mutlak kazanmak zorunda Sincan Futbol Kulübü umutlarını sürdürebilmek için.
Di Marco bir şut Schick'ten. Çok kötü bir şut yine. Nick Pope için oldukça rahat Nick Pope. İleri attı düşündü ama attığı bölgede de kimse yok maalesef. Top taca çıkıyor. otuz yedinci dakikayı devirdik. Tek gollü üstünlüğü sürüyor temsilcimizin Di Marco. Son on altı turunda bakalım rakibi kim olacak? Temsilcimizin Patrick Schick. Lautaro Martinez, Patrick Schick. Palmer'den iyi bir pas. Arda Güler. Eric Sanchez. Topuna bir müdahale. Pavard, Benjamin Pavard. Barella. Nicolo Barella. Zeballos. Lautaro Martinez. Lautaro vurdu. Nick Pope çıkardı. Asinion ters kanattaki arkadaşını düşündü. Seken top Hummels'te. Ayna. Barella bastı aldı aynadan. Nicolo Barella. Hummels gitti oraya. Lautaro. Çaprazda Cenk'in kayarak denemesi Lautaro. Nick Pope kapadığı köşede hata yapmıyor. kırk beşinci dakika. Barella'nın ortası. Bravo Ayna. Bir daha vur ona, bravo. Arda. Arda sprint becerisi oldukça yüksek. Driblingi harika bir oyuncumuz. Arda gidiyor. Arda gidiyor. Batshuayi'nin içeri geçmesini bekledi Arda. Arda çekerse tehlike olur. Çekti verdi. Marco Reus sektirdi. Reus da kaldı. Bir daha vurdu. Bir daha sekti. Sommer uzaklaştırdı. Neler oldu orada? Müthiş bir karambol. Marco Reus. Golle ikinci kez burun buruna. İşte Lautaro'nun ilk yarı istatistikleri. Verimsiz gün. Tecatito ölmüş. Rahmet okuyor Tecatito'ya şu anda. Adegbenro'yu görelim o bölgede. Şöyle olsun. Sanchez'i dinlendirelim. Stamenic oynasın. Diğer oyuncularımız yorulabilir. Ligde kadro tercihimiz farklı olacak. Batshuayi başlıyor ikinci yarıya. Stamenic, Arda, Palmer. Hakan'ın müdahalesi. Top taca çıktı. Asinion. Palmer. Asinion. Müthiş bir üçgen orada. Arda'da kaldı top. Arda, Arda son çizgiden Batshuayi'yi düşündü. Gelişine bir vuruş. Sommer'e doğru sekti. Sommer aldı. Marco Reus.
Bu topu Sommer'den alamadı Cenk. Batshuayi orta sahaya kadar geldi. Arda, Palmer. Palmer içeri düşündü ama uzun bir pas Sommer'e gitti top. Marco Reus'u düşündü Palmer, olmadı. elli ikinci dakikadayız. Tek gol var müsabakada. Cenk'in kafası Batshuayi'de. Batshuayi, Marco Reus gole gidiyor. Marco Reus, Sommer. Top çıkmadı. Palmer. Arda. Arda direkten döndü. Arda Güler. Direkte patladı top. Neler oluyor maçta? elli beşinci dakika. Sincan Futbol Kulübü kaçırdıkça kaçırmaya devam ediyor. Zeballos. Barella. Ayna kayarak müdahale denedi. Bir yarım vole Patrick Şiş'ten. Vole daha doğrusu. Top out'a gitti. Nick Pope, Cenk müthiş paslaştı. Temsilcimiz Hummels. Staminic'i gördü. Stamenic Arda'ya. Arda döndü. Arda, Reus tekrar Arda'ya. Arda. Arda arayı düşündü. Palmer hareketlenmedi. Bir anlaşmazlık. Top kaybı. Hakan Çalhanoğlu. Turnuvada Gudcan Futbol Kulübü ile Sincan Futbol Kulübü'ne geçtiğimiz pazar günü muazzam bir gol attı. Hakan Çalhanoğlu altmış ikinci dakikadayız. Vermeeren, Barella, Hakan sevdiği açılar Hakan'ın vurur vuracak, vurdu Nick Pope. İyi yer tuttu Nick Pope. Asinyon, Stamenic, Ayna, eyvah eyvah Lautaro. Lautaro savunma etten duvara ördü o noktaya Hakan. Arda, Arda basıyor. Arda ikinciden alamadı Batshuayi. Vermeeren'e çıktı Batshuayi. Hakan yine vurabilir Hakan. Dikkat etmek lazım. Neyse ki kötü vurdu. altmış sekiz dakika geride kaldı. Marco Reus seken topu topladı. Palmer sıyrıldı gidiyor. Palmer. Palmer. En dıştan Reus'u buldu. Reus Arda'yı düşündü, olmadı. De Vrij. Inter savunması bir anda döndü. Hakan Çalhanoğlu. Yoğun bir baskı var. İki tarafta baskılı oynamaya çalışıyor. Patrick Şiş. Bir şut Nick Pope. Günün kahramanlarından biri hiç şüphesiz Nick Pope. Batshuayi Reus'a indirdi. Marco Reus. Adegbenro seken topu aldı. Batshuayi'yi de gördü. Batshuayi. Batshuayi uzağa denedi ama kötü denedi. Di Marco. Vermeeren. Şiş. Şiş bir müdahale ama top tekrar onda kaldı. Şimdi Lautaro'ya bir pas. Lautaro, Nick Pope. Murat Hoca değişiklik yapacak.
Böylece değişikliklerini tamamlamış olacak Murat Hoca da. Köşe vuruşunu Barella kullanıyor. Bir kafa üstten out. Son Heung-min Inter kadrosuna katılmış Son Heung-min, Nick Pope. Çok dikkat edilmesi gereken bir oyuncu. Hummels. Hummels'ten kötü bir hata. Tek ayak üstünde yakalandık. Eyvah eyvah aman çocuklar. Bir müdahale denemesi Nick Pope. İki hamlede o topa sahip oldu Nick Pope. Uzun tercih etti kale vuruşunu Batshuayi Adegbenro'yu buldu. Adegbenro sıyrılırsa tehlike olur. Sıyrıldı da Adegbenro. Adegbenro verdi pası. Sang Bin Jeong vurdu. Sommer'in üstüne vurdu Sang Bin Jeong. Kaçırmaya, dünyayı yemeye, doymamaya devam. Koulibaly indirdi Palmer'a. Cole Palmer. Palmer çıkaramadı Di Marco. Kalabalık da o noktada Inter. Patrick Schick. De Vrij. Verdi pasını Şişe. Derinde karşılıyor Sincan Futbol Kulübü. Şimdi Lautaro'yu gördüler. Lautaro'nun önü kapandı. Geriye Hakan. Hakan verdi. Patrick Schick, Assignon. Di Marco, Nick Pope. Dışarıda mı müdahale? Hayır. Korner verdi. Nick Pope çizgiden evvel müdahale etmiş o topa. Bir kafa ayağından out. Son Heung-min. Son Heung-min'le gelmeye devam ediyor. Inter küçük bir yürek. Yani yine bir top kaybı çıkarken olacak iş değil. Denzel Dumfries. Verdi pasını. Barella neyse ki çok kötü vurdu. Bir dakikalık uzatma var. Nick Pope uzun vurdu. Baktı paslı olmuyor. En azından. Ve doksan dakika bitiyor. Tek golle son üç puanı da hanesine yazdırıyor temsilcimiz. Böylece grubunu mağlubiyet almadan tamamlamış oluyor Sincan Futbol Kulübü. Son on altı rakibimizi öğrenip yayınımızı noktalayacağız. Elbette puan durumunu ve diğer ekranı gördükten sonra ligde üçüncüyüz maalesef. Ligdeki vaziyetler fena. Şampiyonlar Ligi son on altısında Atletico de Madrid'le eşleşiyoruz. Kendi grubumuzu lider tamamlıyoruz. on sekiz tam puanla, on beş gol, beş yenilen golle lider tamamlıyor ve Atletico Madrid'in rakibi oluyoruz. Yayınımızın sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.